Selam arkadaşlar, yepyeni bir expilaton Valorant videosuna da hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte Gekko'ya gelen yeni nerf'ü, gece pazarını ve altı nokta sıfır altı yamasını inceleyeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Gece pazarından başlayacak olursak gece pazarı altı sıfır dört yirmi altı sıfır dört arası geliyor. Yani altı Nisan'dan yirmi altı Nisan'a kadar sürecek. Tam yirmi gün bizlerle birlikte. Şu anda ekranda gece pazarı görselini görüyorsunuz. Bence gayet güzel olmuş bu arada gece pazarı görseli. Hatta daha büyüğü de var aynen. Gece pazarı arka planının daha büyüğü de var. Böyle bir arcade salonu gibi, sanki bu bize Fracture'ı andırıyor. Biliyorsunuz Fracture'da da bir arcade bölümü var. Bakalım bir bağlantısı olacak mı sanmıyorum ama bayağı bağdaştırabiliriz. Hani, e, komplo teorisi üretmeye gerek yok ama güzel bir dokunuş olur Fracture'a atıf yaptılarsa. İkinci konumuza gelecek olursak altı nokta sıfır altı yamasıyla beraber Gekko'ya bir nerf'ümüz var. Gekko'nun Mosh Pit yeteneğine, yani pofuduk tarlası yeteneğinin hasar çarpanı iki buçuktan bire indirildi. Bu da Killjoy ultisi gibi yeteneklere artık tek seferde, yani bir skill'de kıramayacağı anlamına geliyor. Yani, e, sadece Gekko C'si ile artık bir Killjoy ultisi kıramıyoruz. Çünkü dediğim gibi Mosh Pit'in nesnelere hasar vermesi azaltıldı. Gekko nerf'ü ile alakalı ikinci büyük olay ise Kankuş'un artık hayatta son kişi olarak kaldığı her pozisyonda Kankuş imha olacak. Kendini imha edecek, patlayacak. Bu ne demek oluyor? Siz birebir clash kaldınız Gekko'yla. Spike'ı çözmeye Kankuş'u yolladınız. Sizi öldürdü rakibiniz. Kankuş öldürmesine gerek yok. Kankuş artık Spike'ı çözemeyecek. Eğer son kişi kaldıysa. Ama iki ve bir clutch'taysanız, sizin takım arkadaşınız yaşıyorsa Kankuş'la yaşamaya devam ediyor. Onda bir sıkıntı yok. bin dört yüz elli V P çekilişimizi unutmayın arkadaşlar. bin abone olunca açıklayacağım sonucu. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için tek şart abone olup yorum yapmak. Hoşçakalın.
Videoyu editlerken fark ettim. Seslerimde peltek çıkarmış bak mikrofon.